2019 yılının dondurucu bir kış gecesiydi ve Japon denizinin hırçın dalgaları tarihin en gizli operasyonlarından birine ev sahipliği yapmaya hazırlanıyordu. Suyun yüzeyinde sadece siyah, parlak bir silüet yükselip alçalıyordu. Bunlar, Amerikan ordusunun en uç noktasındaki gölge savaşçılar, yani Navy SEAL birlikleriydi. Ancak bu sıradan bir SEAL timi değildi. Usame Bin Laden'i etkisiz hale getiren, dünyanın en tehlikeli görevleri için eğitilmiş olan efsanevi SEAL Team Six'in ta kendisiydi. Operasyonun hedefi, dünyanın en kapalı kutusu olan Kuzey Kore topraklarıydı. Görev tanımı basitti ama uygulaması neredeyse imkansızdı. Kuzey Kore lideri Kim Jong-un'un en mahrem konuşmalarını, askeri planlarını ve nükleer stratejilerini dinleyebilecek gelişmiş bir casusluk cihazını kıyıya yerleştirmek. Sessizlik onların en büyük silahıydı. Üzerlerindeki özel üretim siyah dalgıç kıyafetleri onları suyun soğuğundan korurken, gözlerindeki son teknoloji gece görüş gözlükleri zifiri karanlığı yeşil bir gündüze çeviriyordu. Kıyıya doğru her kulaç attıklarında sadece bir ülkenin sınırlarını değil, küresel barışın pamuk ipliğine bağlı dengelerini de zorluyorlardı. Sahile yaklaştıkça kalplerinin atışı dalgaların kayalara çarpma sesine karışıyordu. Her şey mükemmel planlanmıştı, her ihtimal hesaplanmıştı. Ancak savaşın ve casusluğun ilk kuralı şudur: İlk mermi atıldığında veya ilk beklenmedik ışık belirdiğinde tüm planlar çöpe gider. Tam o anda zifiri karanlığın içinden bir ışık hüzmesi belirdi. Bir Kuzey Kore devriye botu hiçbir istihbarat raporunda yer almayan bir rotada tam da komandoların olduğu yöne doğru süzülüyordu. Fenerin soğuk ışığı suyun üzerinde gezinirken dünyanın en seçkin askerleri nefeslerini tuttu. Bu sadece bir devriye miydi yoksa fark edilmişler miydi? Bir anlık tereddüt o dondurucu gecede ölümle yaşam arasındaki ince çizgiyi belirleyecekti. Silahların emniyetleri sessizce açıldı, parmaklar tetiklere gitti. O gece o kıyıda yaşanacaklar yıllarca devlet sırrı olarak saklanacak bir trajedinin ve başarısızlığın başlangıcıydı.
Bu tehlikeli operasyonun arkasındaki isim, Pentagon'daki generaller ya da CIA'in karanlık koridorlarındaki bürokratlar değildi. Emri bizzat Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump vermişti. Normal şartlarda bu tür sızma operasyonları alt kademelerde onaylanır ve makul reddedilebilirlik ilkesine göre başkanın haberi yokmuş gibi davranılırdı. Fakat söz konusu Kuzey Kore ve Kim Jong-un olduğunda riskler o kadar büyüktü ki sorumluluğu sadece en tepedeki isim alabilirdi.
Trump o dönemde Kim Jong-un ile nükleer silahsızlanma üzerine tarihi bir diplomasi yürütüyordu. Dünya medyasına yansıyan görüntülerde el sıkışan, birbirlerine aşk mektupları yazan iki lider vardı. Ancak perde arkasında durum tamamen farklıydı. Trump yönetimi diplomatik masada elini güçlendirmek için Kim'in gerçekte ne düşündüğünü, generalleriyle kapalı kapılar ardında ne konuştuğunu bilmek istiyordu. İstihbarat dünyasında buna doğrudan kaynağından bilgi denir ve bu bilgiye ulaşmanın yolu Kuzey Kore'nin o aşılmaz duvarlarını aşmaktan geçiyordu. Eğer bu operasyon başarılı olsaydı, Trump belki de tarihin en büyük diplomatik zaferini kazanacaktı. Ancak bir hata, Amerikan askerlerinin Kuzey Kore topraklarında esir düşmesi veya öldürülmesi demekti. Bu durum sadece görüşmelerin iptal edilmesi anlamına gelmez, iki nükleer gücü doğrudan bir savaşın eşiğine getirebilirdi. Trump bu kumarı oynamaya karar verdiğinde aslında kendi siyasi geleceğini ve belki de Doğu Asya'nın istikrarını masaya sürmüştü. Operasyonun onay süreci tam bir gizlilik içinde yürütüldü. Kongre üyelerinin, hatta Dışişleri Bakanlığı'ndaki birçok üst düzey yetkilinin bile ruhu duymadı. Başkanın masasına gelen dosya Red Squadron, yani Kızıl Filo'yu işaret ediyordu. Onlar SEAL Team 6 içindeki en acımasız ve teknik açıdan en donanımlı gruptu. Operasyonun adı konmuştu, hedefler belirlenmişti ve geri sayım başlamıştı. Diplomasinin güler yüzü kameralara poz verirken karanlık sularda ölümcül bir oyun sahneye konuluyordu.
Neden Amerikan ordusu bu kadar büyük bir riski göze alıyordu? Cevap, Kuzey Kore'nin dünyadan izole yapısında gizliydi. Yıllardır CIA ve NSA, Pyongyang yönetiminin içine sızmak için milyarlarca dolar harcamıştı. Ancak Kuzey Kore, modern casusluk yöntemlerine karşı adeta bir bağışıklık geliştirmişti. Dijital iletişim neredeyse yok denecek kadar azdı, üst düzey yetkililer internetten bağımsız özel hatlar kullanıyordu ve halkın arasına ajan yerleştirmek o sıkı denetim ve mahalle baskısı altında imkansızdı. Washington için Kuzey Kore haritadaki devasa bir kara delikten ibaretti. Casus uydular binaların yerini tespit edebiliyor, füze rampalarını görebiliyordu ama o binaların içinde ne konuşulduğunu, bir sonraki hamlenin ne olacağını asla söyleyemiyordu. Trump göreve geldiğinde bu istihbarat körlüğü stratejik bir kriz haline almıştı. Kim Jong-un öngörülemez bir lider olarak portre çiziyordu. Bir gün barış elini uzatıyor, ertesi gün kıtalar arası balistik füze denemesiyle dünyayı tehdit ediyordu. 2018 yılındaki yumuşama dönemi aslında bu körlüğü daha da dayanılmaz kıldı. Amerikalı analistler Kim'in gerçekten nükleer silahlarından vazgeçmeye mi niyetli olduğunu yoksa sadece zaman mı kazandığını bir türlü çözemiyordu. Eğer Kim'in kişisel alanına, yani konuştuğu odalara ya da kullandığı gizli hatlara bir dinleme cihazı yerleştirilebilirse bu sis perdesi aralanabilirdi. İşte bu noktada teknik istihbaratın en riskli yöntemi gündeme geldi. Fiziksel sızma. Teknoloji uzaktan erişemiyorsa bir insan gidip o cihazı oraya eliyle koymalıydı. Bu 21. yüzyılın yüksek teknolojili dünyasında İkinci Dünya Savaşı tarzı bir casusluk hikayesine geri dönüş demekti.
Beyaz Saray'a sunulan plan, Kim'in sık sık ziyaret ettiği sahil tesislerinden birine yakın bir noktaya fiber optik kablolara veya telsiz rölelerine sızacak bir cihaz yerleştirmekti. Bu imkansızın sınırlarını zorlayan bir görevdi ama başarısızlık senaryosu o kadar korkunçtu ki kimse bunu yüksek sesle dile getirmek istemiyordu.
Bu operasyon için seçilen birlik, SEAL Team 6'in elit tabakası olan Red Squadron idi. Bu adamlar sadece fiziksel olarak değil, psikolojik olarak da birer makineye dönüştürülmüştü. Onlar için imkansız kelimesi sadece bir zamanlama meselesiydi. Ancak Kuzey Kore görevi daha önce Irak veya Afganistan'da yaptıkları hiçbir şeye benzemiyordu. Orta Doğu'da genellikle hızlı baskınlar yapıp helikopterlerle tahliye ediliyorlardı. Burada ise saatlerce dondurucu suyun altında kalmaları, fark edilmeden karaya çıkmaları ve hiçbir iz bırakmadan geri dönmeleri gerekiyordu. 2019'un ilk aylarında Amerika'nın çeşitli gizli üslerinde Kuzey Kore kıyı şeridinin birebir kopyaları üzerinde talimler başladı. Eğitimlerin en zorlu kısmı su altı intikaliydi. Komandolar wet sub denilen içi su dolu mini denizaltıların içinde saatlerce hareketsiz kalmayı öğreniyorlardı. Bu araçların içinde hava yoktu. Askerler kendi dalış ekipmanlarıyla nefes alıyor ve 5 derecelik okyanus suyunda hipotermi sınırında bekliyorlardı. Vücut sıcaklıklarını korumak için özel ısıtmalı kıyafetler giyiyorlardı ama bu bile kemiklerine işleyen soğuğu engellemeye yetmiyordu. Her bir hareket, her bir el işareti binlerce kez tekrarlandı. Karanlıkta silah söküp takmaktan suyun altında cihaz kurulumu yapmaya kadar her detay otomatiğe bağlandı. Çünkü gerçek bir operasyonda Kuzey Kore'nin o meşhur sahil savunmasını aşmak için sadece saniyeleri olacaktı. Eğitimin bir diğer kritik parçası ise sessizlikti. Operasyonun hiçbir aşamasında telsiz kullanılmayacaktı. Her komando yanındaki arkadaşının ne yapacağını bakışlarından anlamak zorundaydı. Ayrıca 2005 yılında George W. Bush döneminde benzer bir görevin başarıyla yapıldığına dair efsaneler ordu içinde kulaktan kulağa yayılıyordu. O dönemde mini bir denizaltıyla kıyıya çıkıp hiçbir iz bırakmadan dönen ekip, bu yeni jenerasyon için hem bir ilham kaynağı hem de üzerlerinde büyük bir baskı unsuru oluşturuyordu. Onlar en iyisiydi ve hata yapma lüksleri yoktu.
Operasyon başladığında Amerika'nın devasa nükleer tahrikli denizaltılarından biri Pasifik'in derinliklerinden Kuzey Kore karasularına doğru sessiz bir dev gibi süzülmeye başladı. Bu denizaltı operasyonun ana üssüydü. İçinde sadece komandolar değil, aynı zamanda operasyonu saniye saniye takip etmeye çalışan ancak iletişimin kısıtlı olması nedeniyle elleri kolları bağlı olan üst düzey komutanlar da vardı.
Denizaltı, Kuzey Kore'nin radar ve sonar ağlarına yakalanmamak için sessiz seyir moduna geçmişti. Bu modda personelin konuşması bile kısıtlanır, mutfakta tencere sesi çıkarılması yasaklanır ve devasa makine bir hayalete dönüşür. Kıyıya belirli bir mesafeye gelindiğinde denizaltının gövdesindeki özel bölmeler açıldı. İçeriden iki adet mini denizaltı, yani Seal Delivery Vehicle, SDV suya bırakıldı. Bu noktadan sonrası tam bir bilinmezlikti. Ana denizaltı timi bıraktıktan sonra geri çekilip beklemeye koyuldu. SDV'lerin içindeki komandolar adeta suyun altında uçan küçük bir tabutun içindeymiş gibi hissediyorlardı. Görüş mesafesi sıfıra yakındı ve sadece önlerindeki basit navigasyon cihazlarına güvenmek zorundaydılar. Suyun direnci, akıntılar ve öngörülemeyen dip kayalıkları her an bir felakete yol açabilirdi. Üstelik bu mini araçların motorları ne kadar sessiz olursa olsun suyun altında yankılanan bir fısıltı yayıyordu. Operasyonun bu aşamasında yukarıda neler olup bittiğine dair hiçbir fikirleri yoktu. Bir fırtına mı kopuyor yoksa bir düşman gemisi mi üzerlerinden geçiyor asla bilemezlerdi. Onlar için dünya sadece maskelerinin içindeki soluk alışverişlerinden ve önlerindeki karanlık yeşil sudan ibaretti. Bu, insan psikolojisinin sınırlarını zorlayan bir izolasyon haliydi. Her bir komando aylardır hazırlandıkları o anın yaklaştığını hissediyordu. Kuzey Kore sahilinin soğuk kumlarına sadece birkaç yüz metre kalmıştı.
Modern savaş alanlarında Amerikalı askerler genellikle teknolojik üstünlük zırhına bürünürler. Tepelerinde uçan İHA'lar, uydulardan gelen anlık görüntüler ve her an yardıma gelebilecek hava desteği onlara bir güvenlik hissi verir. Ancak Kuzey Kore semalarında durum çok farklıydı. Pyongyang'ın uçaksavar sistemleri ve radarları bölgedeki herhangi bir Amerikan dronunu anında tespit edip düşürebilecek kapasitedeydi. Bir drone'un düşürülmesi demek, operasyonun daha başlamadan ifşa olması ve Amerika'nın suçüstü yakalanması demekti. Bu yüzden komutanlar bu operasyonda İHA desteğini kullanmama kararı aldılar. Bu, SEAL timi için gözlerinin bağlanması demekti. Sadece uydulardan gelen ve dakikalarca gecikmeli olan düşük çözünürlüklü fotoğraflara güvenmek zorundaydılar. Bu fotoğraflar sahildeki bir kayayı bir nöbetçi kulübesinden ayırt etmekte bazen yetersiz kalıyordu. Ayrıca iletişim güvenliği nedeniyle ana denizaltıyla tim arasındaki telsiz trafiği tamamen durdurulmuştu. Eğer tim bir tuzağa düşerse yardım istemek için kullanacakları tek şey çok düşük frekanslı ancak sınırlı menzilli acil durum sinyalleriydi. Bu durum 2019 yılında dünyanın en gelişmiş ordusunun aslında 1950'lerin taktikleriyle hareket etmek zorunda kaldığını gösteriyordu. Karşılarındaki düşman, yani Kuzey Kore ordusu, teknolojik olarak geri kalmış olsa da insan gücü ve gözetleme konusunda takıntılıydı. Her sahil şeridi, her balıkçı köyü binlerce göz tarafından izleniyordu. Amerikalılar en sofistike şifreleme yöntemlerini ve en sessiz motorları kullanıyorlardı. Ama bazen en büyük düşmanınız basit bir dürbünle denizi izleyen uyanık bir köylü olabilirdi.
İşte bu asimetrik risk, operasyonun her saniyesini bir mayın tarlasında yürümeye dönüştürüyordu.
Mini denizaltılar sahile 100 metre kadar yaklaştığında planın ilk pürüzü ortaya çıktı. Denizin altındaki akıntılar ve görüşün aşırı düşük olması nedeniyle iki SDV olması gereken noktalardan farklı yerlere sürüklendi. Birinci araç doğru noktaya ulaşmayı başarırken ikinci araç hedefi ıskalamış ve kayalık bir bölgeye doğru yönelmişti. Bu tip bir hata zamanla yarışan bir operasyonda hayati önem taşır. İkinci aracın kaptanı aracı geri döndürüp doğru yere park etmek için manevra yapmaya çalışırken motorları biraz daha zorlamak zorunda kaldı. Bu esnada iki denizaltı birbirine ters yöne bakacak şekilde konumlandı. Normalde yan yana ve çıkışa hazır olmaları gerekiyordu. Tim lideri daha fazla vakit kaybetmemek için komandolara çıkış emrini verdi. Park hatası sonra düzeltilecekti. Asıl görev cihazı yerleştirmekti. Komandolar mini denizaltıların kapaklarını açıp kendilerini buz gibi suya bıraktılar. Ellerinde su geçirmez çantalar içinde taşıdıkları casusluk cihazı ve temiz silahlar vardı. Bu silahlar üzerinde hiçbir seri numarası, marka veya üretim yeri ibaresi bulunmayan inkar edilebilir ekipmanlardı. Eğer bir çatışma çıkar ve bu silahlar ele geçirilirse bunların hangi ülkeye ait olduğunu kanıtlamak teknik olarak çok zordu. Askerlerin üzerinde de hiçbir rütbe veya Amerikan bayrağı amblemi yoktu. Onlar o gece resmen hiç kimseydiler. Sahile doğru yüzmeye başladıklarında her kulaçta adrenalin seviyeleri yükseliyordu. Kumların altına gizlenmiş sensörler veya termal kameralar olup olmadığını bilmiyorlardı. Sadece eğitimlerine ve şanslarına güveniyorlardı. Ancak o anda kıyıdaki sessizliğin içinde beklenmedik bir şey oldu.
Tam komandolar karaya ayak basmak üzereyken, birkaç yüz metre ötede karanlığın içinde küçük bir silüet belirdi. Bu sıradan bir Kuzey Kore balıkçı botuydu ama askerlerin beklentisinin aksine ışıkları kapalı bir şekilde bekliyordu. Komandoların gözlerindeki gece görüş cihazları ışığı yükselterek görüntü sağladığı için botun içindeki insanları başlangıçta fark edemediler. Kuzey Koreli mürettebat da muhtemelen kaçakçılık yapıyordu ya da sadece gece avındaydı ve bu yüzden ışıklarını söndürmüşlerdi. Daha da kötüsü, botun içindeki kişiler dalgıç giysilerine benzer ıslak kıyafetler giyiyordu. Bu kıyafetler vücut ısısını dışarı sızdırmadığı için termal bir fark yaratmıyor ve gece görüş cihazlarında arka planla uyumlu, neredeyse görünmez birer gölge gibi duruyorlardı. Komandolar karaya çıkıp ağır ekipmanlarını kumların üzerine bırakırken, mini denizaltılardan birinin kaptanı aracı düzeltmek için motoru tekrar çalıştırdı. İşte o an gecenin sessizliği yırtıldı. Su altındaki pervanelerin çıkardığı o mekanik vınlama, Kuzey Kore botundaki adamların dikkatini çekti. Bot aniden canlandı, motoru gürültüyle çalıştı ve üzerindeki güçlü projektör denize doğru çevrildi. Işık hüzmesi dalgaların üzerinde hızlıca gezinmeye başladı. Komandolar sahilde çırılçıplak kalmış gibi hissettiler. Işık üzerlerinden geçtiği anda her şey bitecekti. Bu profesyonel bir ordunun değil, beklenmedik bir sivil ya da düşük rütbeli bir devriyenin müdahalesiydi ki bu tür durumlar en öngörülemeyen olanlardır. Operasyonun tüm gizliliği bir saniye içinde buharlaşmıştı.
Sahildeki durum tam bir kaosa dönüştü.
Işık dalgaların üzerinde dans ederken tim lideri zor bir kararla karşı karşıyaydı. Kuzey Kore botu hızla üzerlerine doğru yaklaşıyordu. Timin elinde iletişim cihazı yoktu. Ana denizaltıdaki komutanlara ulaşıp "Ne yapalım?" diye soramazlardı. Saniyeler içinde bir karar verilmeliydi. Ya saklanıp botun geçmesini bekleyeceklerdi ya da tehdidi ortadan kaldıracaklardı. Ancak saklanmak artık bir seçenek değildi. Bot o kadar yaklaşmıştı ki ışık hüzmesi komandoların ekipmanlarının üzerinde parlamaya başlamıştı. Tim lideri operasyonun angajman kurallarını hatırladı. Eğer deşifre olma riski varsa görev iptal edilir ve bölge derhal terk edilir. Ancak botun içindekiler onları görmüşse geri çekilmekte onları kurtaramayabilirdi. Kuzey Koreliler hemen telsizle üstlerine haber verebilirdi. İşte o an timdeki en kıdemli astsubay soğukkanlı bir şekilde nişan aldı. Tek kelime konuşulmadı, telsiz emri verilmedi. Sadece profesyonel bir içgüdüyle susturuculu silahının tetiğini çekti. Silahından çıkan hafif pıst sesi gecenin içinde kayboldu ama etkisi devasa olacaktı. Diğer komandolar da onu takip etti. Birkaç saniye içinde botun üzerindeki tüm hareketlilik durdu. Işık gökyüzüne doğru kaydı ve sonra denize devrildi. Dünyanın en elit askerleri deşifre olmamak adına karşılarındakinin kim olduğuna bakmaksızın ateş açmıştı. Bu sadece bir operasyonun iptali değil, aynı zamanda uluslararası bir suçun işlenmiş olma ihtimalini de beraberinde getiriyordu.
Çatışma durduktan sonra Tim, botun yanına gitmeye karar verdi. Herhangi birinin hayatta kalıp telsize sarılmadığından emin olmaları gerekiyordu. Suya atlayıp bota ulaştıklarında gördükleri manzara profesyonel askerlerin bile midesini bulandıracak türdendi. Botun içinde üniformalı askerler, silahlı korumalar veya casuslar yoktu. Yerde yatanlar üzerinde eski püskü kıyafetler olan elleri nasırlı Kuzey Koreli balıkçılardı. Bazılarının elinde hala deniz kabukları ve basit ağlar vardı. Amerika'nın en seçkin özel kuvvetleri Kim Jong-un generallerini değil, ailesine ekmek götürmeye çalışan sıradan sivilleri vurmuştu. Bu durum operasyonu bir askeri fiyaskodan çıkarıp potansiyel bir diplomatik felakete dönüştürdü. Eğer bu cesetler bulunursa Kuzey Kore bunu Amerikan saldırganlığının en büyük kanıtı olarak dünyaya sunabilirdi. Trump'ın yürüttüğü barış görüşmeleri bir anda savaş çığlıklarına dönüşebilirdi. Komandolar hızlıca hareket etmek zorundaydı. Cesetleri botun içinde bırakamazlardı. Onları denize sürüklediler. Cesetlerin suyun yüzeyine çıkmaması için korkunç bir yöntem uyguladılar. Akciğerlerini bıçaklarla delerek suyla dolmasını sağladılar. Bu, cesetlerin dibe batmasını ve uzun süre orada kalmasını garanti ediyordu.
Botu da uzağa itip batırmaya çalıştılar. O an profesyonel askerlik ile karanlık bir cinayet arasındaki o gri bölgede duruyorlardı. Görev başarısız olmuştu, cihaz yerleştirilememişti ve şimdi arkalarında kanlı bir iz bırakarak kaçmaları gerekiyordu.
Cesetlerden kurtulduktan sonra tim acil tahliye sinyalini devreye soktu. Mini denizaltılara geri döndüler ancak stres ve panik seviyesi tavan yapmıştı. Kuzey Kore sahil güvenlik birimlerinin silah seslerini veya ışık hareketlerini fark etmesi an meselesiydi. SDV'lerin motorları her zamankinden daha gürültülü geliyordu kulaklarına. Bu sırada açık denizde bekleyen nükleer denizaltı, USS Michigan veya benzeri bir sınıf, timden gelen acil durum kodunu aldı. Denizaltı komutanı büyük bir risk alarak denizaltıyı Kuzey Kore karasularının derinliklerine, kıyıya çok daha yakın bir noktaya sürme emri verdi. Devasa bir denizaltıyı sığ sularda manevra yaptırmak intiharla eşdeğerdi ama askerlerini geride bırakamazdı. STV'ler ana denizaltıya ulaştığında kenetlenme işlemi dakikalar sürdü. Komandolar içeri girdiğinde üzerlerindeki dondurucu suyun ve yaşadıkları şokun etkisiyle titriyorlardı. Denizaltı hemen tam yol ileri diyerek açık denize, uluslararası sulara doğru yöneldi. Arkalarında birazdan fırtınanın kopacağı bir kıyı şeridi bırakmışlardı. Birkaç saat sonra Amerikan uyduları o bölgede alışılmadık bir askeri hareketlilik saptadı. Kuzey Koreli askerler sahilde devriye atıyor, tekneler denizi tarıyordu. Amerikalılar sessizce oradan uzaklaşırken geride bıraktıkları sırrın su yüzüne çıkıp çıkmayacağını beklemeye başladılar. Pyongyang'dan gelecek bir açıklama savaşın fitilini ateşleyebilirdi. Ancak tuhaf bir şekilde Kuzey Kore tarafı o geceye dair tek bir kelime bile etmedi.
Operasyonun üzerinden günler, haftalar geçti ama Kuzey Kore'den hiçbir tepki gelmedi. Bu durum Washington'da büyük bir şaşkınlıkla karşılandı. Normalde Kuzey Kore, hava sahasının en ufak ihlalinde bile dünyayı ayağa kaldıran bir devletti. Peki kendi karasularında vatandaşlarının öldürüldüğü bu olayı neden gizlemişlerdi? Uzmanlara göre bunun birkaç sebebi olabilirdi. Birincisi, Kuzey Kore sahil güvenliğinin bu sızmayı fark ettiğini kabul etmesi, Kim Jong-un'un aşılmaz savunma imajına büyük bir darbe vuracaktı. Yani Amerikan komandoları geldi, adamlarımızı öldürdü ve biz onları yakalayamadık demek bir zayıflık göstergesiydi. İkincisi, belki de öldürülen balıkçılar gerçekten yasa dışı işler yapan kaçakçılardı ve devletin onlardan haberi bile yoktu. Üçüncü ve en güçlü ihtimalse Kim Jong-un'un da o dönemde Trump ile olan ilişkisini bozmak istememesiydi. Eğer bu olayı büyütürse nükleer yaptırımların kaldırılması umudu tamamen yok olacaktı. Her iki taraf da bu kanlı geceyi halının altına süpürmeye karar verdi. Amerika tarafındaysa sessizlik bir zorunluluktu. Operasyon yasa dışıydı, etik dışıydı ve başarısızdı. Kongreye bile bilgi verilmemişti. Eğer bu olay basına sızsaydı, Trump yönetimi ağır bir siyasi krizle karşı karşıya kalabilirdi.
Böylece bu karanlık gece hem Washington'un hem de Pyongyang'ın ortaklaşa gömdüğü bir sır haline geldi. Hiç kimse orada değildi, hiçbir mermi atılmamıştı ve o balıkçılar sanki hiç yaşamamış gibi okyanusun dibinde kaldılar.
Operasyonun başarısızlığı, Amerikan istihbaratının Kuzey Kore karşısındaki çaresizliğini bir kez daha perçinledi. Dinleme cihazı yerleştirilemediği için Amerika, Kim'in niyetlerini hala uydulardan ve tahminlerden okumaya çalışıyordu. 2019 yılının ilerleyen aylarında Vietnam'da düzenlenen Hanoi zirvesinde Trump ve Kim tekrar bir araya geldiğinde masada büyük bir boşluk vardı. Trump, Kim'in tüm nükleer tesislerini kapatmasını istiyordu. Kim ise karşılığında tüm yaptırımların kalkmasını. Aradaki güven o kadar sarsılmıştı ki belki de başarısız operasyonun yarattığı gizli gerginlik nedeniyle görüşmeler hiçbir sonuç alınamadan dağıldı. Bu noktadan sonra Kuzey Kore, diplomasi bitti mesajını vererek nükleer programına devasa bir hız verdi. 2019 sonundan itibaren yeni füze denemeleri başladı. Amerika, sahada elde edemediği üstünlüğü masada da kaybetmişti. İstihbarat körlüğü, yanlış kararlar alınmasına ve stratejik hatalara yol açmıştı. Eğer o gece o cihaz yerleştirilebilseydi, belki de Amerikalı diplomatlar Kim'in taviz vermeyeceği noktaları önceden bilecek ve görüşmeleri ona göre yönlendireceklerdi. Ancak gerçekte yaşanan hem askeri bir fiyasko hem de diplomatik bir çıkmazdı. Kuzey Kore, dış dünyaya kapılarını daha sıkı kapattı ve kendi içinde nükleer bir kale inşa etmeye devam etti.
Bu operasyon, modern dünyada casusluğun ne kadar tehlikeli ve bazen ne kadar kirli olabileceğini gösteren bir ders niteliğindedir. SEAL Team 6 gibi birlikler genellikle kahramanlık hikayeleriyle anılır. Ancak bu hikayede kahramanlık değil, belirsizlik ve trajedi vardır. Operasyonun detayları yıllar sonra sızdığında askeri etik uzmanları büyük bir tartışma başlattı. Ulusal güvenlik adına masum sivillerin öldürülmesi kabul edilebilir miydi? Teknolojik üstünlük insan hayatı pahasına mı korunmalıydı? Öte yandan bu olay Amerikan ordusunun içindeki aşırı güven sorununu da ortaya çıkardı. Bin Laden operasyonunun başarısı elit birlikleri yenilmez ve her şeyi halleder gibi görmeye sevk etmişti. Ancak Kuzey Kore gibi bir coğrafyada teknolojinin bittiği yerde kas gücü ve şansın her zaman yeterli olmadığı anlaşıldı. Bugün bile o geceye dair resmi bir belgeye ulaşmak imkansız. Pentagon ve Beyaz Saray bu konuda sessizliğini koruyor. Ancak o gece dondurucu suda görev yapan komandolar için bu asla unutamayacakları bir kabustu. Başarısız bir görev, ölen masumlar ve elde kalan koca bir hiçlik. Bu operasyon, Amerikan gizli servislerinin tarihindeki en büyük başarılı başarısızlıklarından biri olarak tozlu raflarda yerini aldı.
2019'daki o meşhum geceden bugüne çok şey değişti ama Kuzey Kore tehdidi her zamankinden daha büyük. Günümüzde Pyongyang'ın elinde 50'den fazla nükleer başlık olduğu ve bunların bir kısmının Amerika anakarasını vurabilecek menzile ulaştığı tahmin ediliyor.
2019'da yerleştirilemeyen o dinleme cihazının eksikliği bugün hala hissediliyor. Amerika hala Kim Jong-un'un zihnini okuyamıyor. Kuzey Kore lideri operasyondan sonra yaptığı açıklamalarda nükleer gücünü katlanarak artıracağını boşuna söylememişti. Belki de o gece topraklarına ayak basan o yabancı gölgelerin farkındaydı ve bu onun için bir varoluşsal tehdit sinyaliydi. Bugün siber savaşlar ve yapay zeka casusluğu ön planda olsa da o soğuk gece bize şunu hatırlatıyor. En gelişmiş teknoloji bile sahada kan ve kemikten oluşan insan gerçeğiyle karşılaştığında aciz kalabilir. Kuzey Kore hala bir kara kutu ve o kara kutunun içinde nelerin planlandığını bilmemek dünyayı her geçen gün daha tehlikeli bir yere dönüştürüyor. O gece SEAL Team 6'in başına gelenler belki de bir sonraki büyük çatışmanın habercisiydi. Sessizce denize karışan komandolar gibi gerçeğin de bir gün suların altından çıkıp çıkmayacağını sadece zaman gösterecek.